Bugün sizlerle birlikte Car Parking oynayacağız. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün sizlerle birlikte e, takas yapacağız. E, sonra size değişik değişik şeyler göstereceğim. Para hileleri falan göstereceğim arkadaşlar. İyi seyirler. Şimdi pazara gidip arabalara bakacağız. Ucuz arabalar varsa onları alıp modifiye edip daha da pahalıya satacağız arkadaşlar. Burada bir tane Porsche var. Param olsaydı alırdım o coin'i normalde. Onun arabasını sattırmayacağım arkadaşlar. Aha, boşluğa düştü. <laughs> Ben kendi arabamı satacağım burada. Bir milyona koydum. O da bize izin vermedi arkadaşlar. Herhalde arkadaş o. Logolu diyeceğim çünkü logolu. Arkadaşlar reklamla izlenen arabayı bir milyona satıyor. Kazık. Almıyorlar diye dokuz yüz elli bin yapacağım arkadaşlar şimdi. İlana koyamadım arkadaşlar.
dokuz bine koydum. dokuz yüz bin beş yüz olmaz arkadaşlar. Neyse bu kadar olsun zaten. Aha aldılar arkadaşlar. Şimdi başka arabalar alalım.